Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da Şampiyonlar Ligi mücadelesi veren Real Sociedad ile ligde kalma mücadelesi veren Almeria karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Sociedad, deplasman ekibi Almeria'yı ağırlıyor. Ev sahibi Sociedad iyi bir sezon geçiriyor ve bu sezonu Şampiyonlar Ligi ile taçlandırmak istiyor. Deplasman ekibi Almeria ise ateş hattının üstünde şu an için fakat işini sağlama almak istiyor. Bu deplasmanda ise işi zor olacak. Ev sahibinin gollü bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Vams, tahmin M S bir Vimp, bir nokta beş üst oran bir nokta altmış iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.